Yaya kaldırımından gelen çocuk nereye geçecek burada? Bugün sabah burada bariyerler vardı. Bugün sabah kestiler bunları bizim uyarımızla. Tamamen bilinçsiz ve düşüncesizce yapılmış bir iş. Sinyalizasyon bakın, arabalar hızlı hızlı geliyor. Kamyonlar son sürat geçiyor. Sinyalizasyon kamyonlar geçiyor. Çocuklar karşıda, bu kadar yakın. Ve yaya geçidinin karşılığı yok burada. Artı buradan gelecek bütün araçlar, burası kör nokta. Oraya burnunu çıkardığı zaman kesinlikle kazaya sebebiyet verecek bir şey. Artı bu yolun karşısı da yok. Yani bu yolun karşısı tam yol kavşak değil. Yani burada insanlar ters yöne girer gibi gidecek. Çapraz girecek. Oradan gelen de çapraz gelecek. Yani yol birbirini karşılamıyor. Tamamen bir planlama hatası burada. Buradan gelen bütün köyün küçükbaş yetiştiriciliğinde yetiştirdiği hayvanların geçiş güzergahı da yok. Köyün yarısı o tarafta. Köy ikiye bölünmüş vaziyette. Köyün bir kısmı burada. 350 hanenin yaklaşık 150 hanesi bu tarafta. En az 200 hanesi öbür tarafta. Okuyan çocukların 20 tanesi bu tarafta. En az 15 tanesi öbür tarafta. Yani tamamen okulun bulunduğu konum, yolun planlanışı ve iki köyü artık iki mahalleyi mi diyeyim, köyü birbirine bağlayacak bir geçiş yolu yok burada. Bu kesinlikle çok büyük tehlikelere sebebiyet verecek. Buradan gelen bütün tarım aletleri, iş makineleri, traktörler, remorklar, hayvan sürüleri kesinlikle burada çok büyük kazalara sebep olacak. Yani bak görüyorsunuz, kamyonlar son sürat geçiyor artık. Bugün yol açıldı. Yol düz ve burada kesinlikle bir kaza olacağı garanti. Biz insanlarımızı uyarıyoruz ama bunun kesinlikle inisiyatifi insanlara bırakmadan kesinlikle devletin bir çözüm bulması lazım. Tamamen zamanında neden uyarılmadı diye köylülere sabah Sayın Valimiz de sordu. Biz zamanında gerekli şeyleri söyledik ama nasıl bir planlama yapıldığını bilmediğimiz için burada yapılacak olan her şeyi görerek biz şey yaptık ve bunu düşüneceklerini biz sanıyorduk. Bir bağlantı yapılmadı, hiçbir şey yapılmadı. Su birikintisi, göç işler hepsi berbat durumda. Ve burada kesinlikle özellikle küçük çocukların geçişi büyük tehlike arz ediyor. Gördüğünüz gibi yaya kaldırımının karşılığı yok.
Bir yaya kaldırımı çizmişler. Üst geçit yapılacakmış. Yapılıncaya kadar ne zaman yapılacak? Yapılıncaya kadar niye yol trafiği açılıyor? Yani bunlar çok önemli konu. Ya da böyle bir sıkıntının olacağını önceden düşünüp önce yaya kaldırımını veya üst geçidi yapıp veya alt geçidi planlayıp ondan sonra bu yolun trafiğe açılması çok daha mantıklıydı. Şu anda her türlü tehlikeye Çine Köyü maruz kalacaktır. Yani bir yol planlanırken bu yolun esasında buraya alınmasının tek sebebi eskiden yol köyün içerisinden geçiyordu ve yolu köyün dışına çıkarmak amacıyla bu yol bence planlanmıştı. Bu memleketin, bu köyün en verimli ve en güzel arazileri yolun altında kaldı. Bırak köyün dışına çıkarmayı, yolu şimdi iki köyü, yani köyü ikiye böldüler yine. Sadece yol 100 metre bu tarafa kaydı ama tamamen köy daha büyük tehlikeye şu anda maruz kalacak. Çünkü köy ikiye bölündü. Yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta. Planlama kesinlikle köy dışına, köy yerleşim alanı dışına çıkarılması ve yapılması gerekirdi. Çevre yolları bile şehirlerden uzaklaştırılırken biz köyleri, şehirleri ikiye bölüp çevre yolları yapıyoruz. Bu da işte merkezle ilçeyi birbirine bağlayan işlek bir yol olacak. Ve yolun şu anki durumuna bakarsanız bu yolun düzlüğünden dolayı araçlar da son sürat. Eskiden köyün içerisinde meskun mahalle girdik diye araçlar yavaş gidiyordu. Şimdi bu yol artık geniş bir yol oldu, güzel bir yol oldu ama geçtiği güzergah çok kötü. Bakın araçları görüyorsunuz. Son sürat araçlar geçiyor. Herhangi bir sinyalizasyon yok. Sadece bir uyarı sinyalizasyonu koymuşlar. Bu da göstermelik bugün için herhalde. Bizim uyarılarımızdan sonra. Yarın burada çok büyük kazaların olma olasılığı çok yüksek. Biz bütün yetkilileri şimdiden uyarıyoruz. Şimdiden göreve davet ediyoruz. Şimdiden burayla ilgili tedbirlerin alınmasını köyüm adına ben rica ediyorum. Yol yapılmış. Yapılması gereken tek şey devlet su işlerinin su kanalının üst kotu baz alınarak yolun ileriden kesinlikle şişirilerek buradan üst geçit yapılması en doğru karardır. Çünkü buradan yayalar için bir üst geçit yapsanız bile yarın bu köy hayvancılıkla uğraşıyor. İnsanlar, karşıda hayvancılık yapan insanlar bu yoldan hayvanları nasıl atlatacak? Çünkü bizim bütün arazimiz bu yolun öbür tarafında. Antalya istikametinde ve bu bölgede yaşayan tüm insanlar ama tarlalarını işlemek için ama hayvanlarını otlatmak için Buradan atlamak durumunda. Onun için bu güzergah kesinlikle çok tehlikeli bir hal arz edecek gelecekte. Buranın kesinlikle hayvanların bir geçiş güzergahı, yani bir alt geçitle buranın planlanması şart. Yer geniş, belki birkaç ev gidebilir, birkaç plan olabilir ama ileriden itibaren bu yolun şişirilerek bir üst geçitle bu yolun geçmesi hem trafik açısından hem güvenlik açısından hem de bu köyü bağlantısını birbirinden ayırmamak açısından çok önemli. Çünkü burada yarın hayvanlar telef olabilir. Buradan geçen çocuklar sıkıntı yaratabilir. Geçen taşıtlar yine aynı şekilde. Buradan gelen taşıt hiçbir şekilde karşıdan gelen taşıt bu yola çıkmadan şu yokuşta yolun sağını solunu göremiyor. Çıktığı an hızlı gelen bir aracın çarpma olasılığı çok yüksek. Orası doldurulduğu zaman evler yolun altında kalacak. Sağ sürat araçlar geçiyor. Kesinlikle buraya yolu üst geçit olarak planlamak şart. Tabii köye girişleri çıkışları da bu Alkaya'daki gibi, bu Kehmallı Köyü'nün oradaki gibi planlanabilir. Alanımız geniş. Yani şu köşeye koyması gerekirken, buradan geçişi düzenlemesi gerekirken yaya kaldırmış. Oldu bittiye getiriyorlar ya. Yaptık, biz yaptık oldu.